Arkadaşlar selam. Bugün size çok üzüldü. Üzüleceğiniz yani. Çok üzülmezseniz de üzülmeyin. Ne yapayım şimdi neyse ben. Göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar şöyle oldu şimdi. Bir tane çocuk gidiyordu. Bana çarptı. Arkadaş ben kenardan gidiyorum. O geliyor bak. Bak böyle ön kaldırıyor geliyor. Bak yani ön kaldırıyor böyle yanımdan böyle. Ben de arkadaşlar kaldıran var hani ya. Kaldırım var. Bir de araba geliyor. Arkadaşlar sinir oldum ben. Çocuğa dedim sen ne yapıyorsun? Arkadaşlar yukarıdan da annem şey batarya verdi. Arkadaşlar sabah oldu bu olay bu arada. Öğlen gibi oldu. Öğlen evet. Dün öğlen oldu. Abi bir dakika. Şimdi yani ben kenardayım. Sen gelmişsin ön kaldırıyorsun. Gelmişsin ön kaldırmışsın. Gelmişsin bana. Bak böyle yapıyor arkadaşlar. Şöyle. Hani şöyle. Kaldırım var, ben nasıl o tarafa geçeyim? Ben ağlamaya başladım. Arkadaşlar her çocuk ağlar. Ablam bile benim oldu ya. Ayağı kırıldı Allah Allah. Ya işte nasıl yani? Onu anlamadım ben. Şöyle şimdi arkadaşlar bu kolumu ama babası, babasıyla annesi kızdı onlara. Çok kötü kızdı ama. Yani bayağı bir kızdı. Afişte geldi. Babam yani kötü oldu. Ama çok iyi. Hatta şu anda gösteremem. İşe gitti. Annem yanımda ama onu da göstermeyeyim mi? Mesela sinir oldum ben çocuğa. Diyorum sen ne yapıyorsun? Hem ağlıyor. Böyle ağlıyor. Hem de çocuk gelmiş. Ben bir şey yapmadım. O da ağlıyor. Abi benim ağlamam gerekiyor. Sana bir şey olmadı. Ne oldu söyleyeyim mi? Hemen söylüyorum. Dizi yaralandı. Bak. Kabuk tutmadı. Bak. Böyle bir çizik var. Abi. Bak. Gelin size göstereceğim şimdi. Hani şöyle morluklar oluyor ya arkadaşlar. Şöyle şöyle morluklar oluyor ya. Şöyle morluklar. Morluklar oluyor ya, bir yere çarpıyorsunuz. İşte ondan oldu. Diyecek ki. Şaka arkadaşlar. Şaka. Arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Şöyle. Böyle, böyle sardım. Hadi gerçekten inandın mı? Şöyle. Gerçekten inanırsınız. İnandınız mı gerçekten? Yoksa inanmadınız mı? İnandınız mı? İnanmadınız mı? İnandınız mı? İnanmadıysanız yorumlara yazın.